Mesela geçen Altınkelebek ödül töreninde hazırlanırken söyleyeyim. Mesela benim hayatımda en sevdiğim insanlar arasından birisi de Çağla Şikel'dir. Diyor ki Müge Anlı Çağla Şikel'e laf çaktı. Ben kadına teşekkür ediyorum. Diyorum ki beni çok onur ettin diyorum. Diyorlar ki Müge Anlı Çağla Şikel'e laf söyledi diyorlar. Yani bak söyleyeceğim söyleyeceğim fırsat bulamadım. Çağla Şikel benim hayatımda tanıdığım en zeki, en akıllı kadınlardan biridir. İşini de gayet güzel yapıyor ve kadın diyor ki yıllar içinde ya diyor kategorisi farklı Müge'nin diyor. Yani bizi oraya koyduğunuz zaman bize oy gelmiyor ki diyor. Bunu söyleyince ben şimdi Çağla'ya laf mı söylemişim? Çağla gayet akıllıca bir açıklama yapıyor. Şunu da demiyor. Niye ona veriyorsunuz falan demiyor. Diyor ki kategorimiz farklı diyor. Diyorum ki çok teşekkür ediyorum. Bu duyduğum en onur edici laf diyorum. Diyorlar ki Çağla'ya laf söyledi. İşte teşekkür ediyorum Çağla'ya, diyorlar ki laf söyledi diyorlar ya. Nasıl bir zeka? Yazık ama yani. Bak bu memleket için yazık. Çünkü biz teknoloji üretmezsek geri kalmaya mahkumuz. Bu zekayla teknoloji üretemeyiz. Rahmi Bey de ne diyor diyor şimdi. Oraya geldik ülke ekonomisine. <laughs> Neyse. Hazır mıyız arkadaşlar?